Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şimdi size ecdatla ilgili belki daha önce hiç duymadığınız bir şey anlatacağım. İnşallah beni sükunetle dinlersiniz. Düşünün bakalım. Havalar çok soğuk. Yerlerde buz var. İşte camiye gitmek istiyorsunuz. Abdest alacaksınız. Ama soğuk. Belki de üşeniyorsunuz. Fakat nur yüzlü bir genç gelerek size bir ırbık uzatıyor. Diyor ki efendim buyurun buradan abdestinizi alın. Fakat şaşırıyorsunuz. Kimdir diye de merak da ediyorsunuz. Tabii ki teklifinde gerçeğine bir bakıyorsunuz. Su, ılık su. Ta, soruyorsunuz. Sen kimsin? Tabii abdest aldıktan sonra soruyor. Ben diyor vazifeliyim. Ne vazifelisi? Diyor ki sıcak su dağıtma vakfı vazifelisiyim efendim diyor. Sonra havalar çok sıcak. Tabii şu anda da sıcak. Ve düşünün çok sıcak böyle yazın Ağustos'u. Her yer böyle kurumuş. Ve siz de ter- terlemişsiniz, yorulmuşsunuz. Belki dudaklarınız çatlamış. Bir soluklanayım diye bir ağaç gölgesinde oturuyorsunuz. Orada da bir genç geliyor gene. Buyurun efendim diyor. Elinde bir e, naşipayla su ikram ediyor. İçiyorsunuz kana kana buz gibi. Diyor ki sen kimsin diyor. Ben de vazifeliyim diyor genç. Ve e, diyor ki yaz günleri soğuk su dağıtma vakfında vazifeliyim efendim diyor. İlginç değil mi? Hele daha ilgincini söyleyeyim. Ee, işte bir kızınız var. Evlilik yaşına gelmiş. Biraz da fakirsiniz. Çeyizini hazırlayamamışsınız. Kara kara düşünüyorsunuz. Ve bir gece kapınız çalınıyor. İki tane bayan. Ellerinde poğaçalarla, çeyizlerle geliyorlar. Şaşırıyorsunuz. Kimsiniz efendim diyorsunuz. Diyor ki fakir kızlara çeyiz hazırlama vakfı. Bunlar arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde altı yüz yıl hüküm süren Osmanlı Devleti'nde olan vakıflardan bir, sadece bir iki tanesini anlattım. Diğerlerini de size anlatmak isterim. En azından e, şöyle yapalım. İsimlerini okuyayım. Siz de bunu öğrenmiş olun. Bir tanesini söyleyeyim. Güzel Yazı Öğrenme Vakfı, Hastalara Evinde Bakma Vakfı, Sıcak Pide Dağıtma Vakfı, Kadın Sığınma Evi Vakfı, Sıcakta Sebillere Kar Koyma Vakfı, Yoksul Mahkumlara Harçlık Verme Vakfı, Helalleşme Vakfı, Yol Güvenliği Sağlama Vakfı, İlkokul Hocalarına Tütün Yasaklama Vakfı, Hristiyan Esir Kurtarma Vakfı, Leylekleri Koruma Vakfı, Şehir Estetiği Koruma Vakfı, Güvercin Koruma Vakfı, İflas edenlere, tüccarlara yardım etme vakfı, İlim Kitap Bağışlama Vakfı, Hayvan Mera Açma Vakfı, Şehit ve Sahabe Türbe Tamir Vakfı, Dara düşenlerin vergisini ödeme vakfı. Şimdi arkadaşlar bu vakıflar isimlere baktığımızda daha tabii ki uzun, ben sadece birkaçını aldım. Ee, şimdi bunlar da belki yok artık şaka mı yapıyorsun kardeşim? İnan, yani inanmayabilirsiniz. İnanmayan, e, inanmak istemeyen isterse Türkiye'deki e, Vakıflar Müdürlüğü'ndeki vakıflara, yani Osmanlı'daki vakıflar hakkında araştırma yaparsa vakıfların olduğunu görecektir. Peki ya şimdiki vakıflarımız ne yapıyorlar? Hiç. Herhangi bir icraatları da yok. Ancak kendilerine vakıflar. O yüzden arkadaşlar Osmanlı medeniyetin beşiğidir. Ee, Allah-u Teala onlardan razı olsun. Onları tekrar anmış olduk. Ruhlarına El Fatiha. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Allah-u Teala'ya emanet olunuz. Selam.